Bütün mahalleliye eyleme destek vermeye, sokağa, ulaşım hakkına sahip çıkmaya çağırıyoruz.
İsyan!
Devrim! Otobüs! İsyan! Devrim! Otobüs!
Gökçek! Gidecek! Bu çile bitecek!
Ulaşım hakkı engellenemez!
Şeyde ara sokaklarda.
Engellenemez! Ulaşım
hakkı engellenemez!
İ nokta Melih Gökçek'in bizim mahallemizden otobüsleri çekmesinden dolayı protesto ediyoruz. Bütün duyarlı vatandaşları aşağıya davet ediyoruz. Camlardan bakmayın, korkmayın, aşağı inin, haklarınızı isteyin. Söke söke alacağız. Söke söke. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma.
Gel, gel, gelmeyen Gökçek, gel, gel, gelmeyen Gökçek.
Otobüsün gelmesi için yolun açık olması lazım. Otobüs gelmezse tamamen kapatırız. Kabul mü? Kabul. Evet diyenler bir çığlık arası.
Güzel abla ne var ne yok? İyidir, senden ne haber?
Devrim! Otobüs!
İsyan! Devrim! Otobüs! İsyan! Devrim! Otobüs!
Otobüslerimizi kazanana kadar ulaşım hakkımıza sahip çıkacağız. Her gün saat 7.30'da sokakta olacağız. Otobüslerimizi kazanana kadar ulaşım hakkımıza sahip çıkacağız. Her gün saat 7.30'da sokakta olacağız.
Arkadaşlar, aldığımız istihbarata göre ki bunu bizim arkadaşlarımız gidip baktı. Otobüsler buraya gelmiyor. Yolu kapatalım. Yukarıya yürüyelim.
Ulaşım haktır, Gökçek sahtekardır.
Hiçbir örgüt yok, halk yürüyor burada.
Ulaşım hakkımız engellenemez.
İnternete yükleyin hepsini.
Ben de yüklerim.
Ulaşım hakkımız engellenemez.
Ulaşım hakkımız engellenemez.
Anahtarı sen mi aldın? Otobüsün anahtarını kim aldı?
Bu otobüs yürüyecek arkadaşım.
Oyunları bırakın. Sizin için oyunları bırakın. Şu anahtarı kim sakladıysa, şu anahtarı kim aldıysa lütfen taksın, sen arabayı geri al. Ve olması gerektiği gibi, kuralların olduğu gibi, bu güzergahtan, her zaman olduğu güzergahtan sizi dışarıya götür.
Siz bir eylem içerisinde.
Aynen öyle.
Güzergahımız belli. Hiçbir karar otobüslerin sağdan soldan gitmesiyle ilgili bir karar yok. Otobüs şoförü Gökçek ve belediye şu anda suç işliyor arkadaşlar. Gökçek'in babasının malı gibi kullandığı bu otobüsler için. Dün otobüsümüzü aldık.
Bugün de alacağız.
Bugün de yine alacağız. Buradayız. Otobüslerimizi alana kadar.
İsyan! Devri! Otobüs!
İsyan devri devam!
Bağlayın, çekilin.
Aynen. Çekilin, çekilin, çeksinler. Çocuklar çekilin.
Geç abi, geç abi, geç abi.
Engellenemez! Ulaşım hakkımız engellenemez!
Küçük çocukları bir gönderin. Küçükleri gönderin.
Ver abi.
Abicim! Arkadaşlar!
Ulaşım hakkımız engellenemez. Ulaşım hakkımız engellenemez.
Küçük çocuklar arabaya. Küçük çocuklar evet arabaya.
Küçük çocuk kalmasın. Arkadaşlar otobüsün önüne doğru gelin.
Çocukları bir arkaya alın.
Otobüsün önüne doğru.
Çocukları bir arkaya.
Yavaş halklar, yavaş. Ulaşım hakkı engellenemez. Ulaşım hakkı engellenemez.
Katilleri korumayın. Katilleri korumayın. Bize saldırmayın. Bize bomba atmayın. Katilleri korumayın. Biz halkız, mahalleliyiz. Ayıp, ayıp. Biz mahalleliyiz, biz mahalleliyiz. Gidin katillere söyleyin. Versin otobüslerimizi.
Hadi.
Katil polis. Katil
engellenemez.
Bize saldırmayın. Otobüslerimizi kesenlere saldırın. Sizinle işimiz yok bizim. Katilleri korumayın. Sizinle işimiz yok bizim. Hakkımız engellenemez. Ulaşım hakkımız engellenemez.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Ulaşım hakkımız engellenemez.
Ulaşım hakkımız engellenemez.
Sevgili Tuzluçayırlar, yaklaşık 15 gündür mahallemize Melih Gökçek tarafından keyfi bir şekilde otobüslerin gelişi engellenmiştir. Biz Tuzluçayırlar olarak, NATO yolu halkı olarak, Ege Mahallesi halkı olarak bu keyfiyete, bu talana, bu haksızlığa, bu soyguna... Arkadaşlar indirebilirsek ben göreyim arkadaşlar. Bu soyguna dur demek için bir süredir mücadele forumları örgütledik. Bu forumlar sonucunda dün ve bugün mahalle halkı olarak, bölge halkı olarak mücadeleye başladık. Dün makro marketten geri döndürülen otobüslerimizi aldık ve meydana getirdik. Bugün açık alana çıktık. Orada otobüslerimizi kaçırmak isterlerken yakaladık. Yine Tuzluçayır'a olması gerektiği güzergaha sokarken otobüsleriyle bu halka zulüm yapanlar bu sefer gaz bombalarıyla devreye girdiler. Bizler biliyoruz ki savaşta dahi elinde silahla olanlara karşı önce anonsla yaptığı işi engellenmesi istenir. Bu Viyana Sözleşmesi'nde böyle geçerken çocuklarımızla, annelerimizle en meşru haklarımız için taleplerimizi dile getirirken hiçbir uyarı yapılmadan kaçak dövüşür gibi arkamızdan gaz bombalarıyla saldırıya uğradık. Korkuyorlar. Korkmasalardı, cesur olsalardı bugün bizim otobüsümüzle uğraşmazlardı. Tuzluçayır bir yıldır bunlara boyun eğmedi. Bir yıldır bunların hırsızlıklarına, talanlarına, cinayetlerine sessiz kalmadı. Asimilasyon projelerine boyun eğmedi. Bir otobüsle boyun eğdireceklerini düşünüyorlarsa emin olsunlar ki yanılıyorlar. Aynı Gezi'ye 3-5 ağaç deyip yanıldıkları gibi.